Haziran ayının sona ermesiyle birlikte yatırım araçlarında altı aylık getiri oranları da netleşti. Altın, döviz, borsa, mevduat faizi ve petrol hepsinin neler kazandırdığı tek tek hesaplandı. Peki hangi yatırım aracı ne kadar kazandırdı? Gelin bakalım ayrıntıya.
yüzde kırk beşten fazla bir getirisi oldu gram altının sabit getiride.
İlk altı ayda hangisi ne kadar kazandırdı diye hesap yapıldı. Sonuç yine değişmedi. Getiri şampiyonu altın oldu. En çok gram altın kazandırdı. bir Ocak'ta üç bin otuz üç liraydı. Bugün dört bin iki yüz seksen yedi liraya kadar yükseldi. Yani altı ayda yatırımcısına bin iki yüz elli dört lira kazandırdı.
Sene sonu tahminimiz altında dört bin yedi yüz elli T L.
Altından sonra en çok kazandıran euro oldu. altı ayda yatırımcısına yüzde yirmi sekiz kazandırdı.
Euro çok ciddi bir performans gerçekleştirdi. Doları ezdi ve geçti.
Mevduata yatırım yapanlar altı ayda yüzde yirmi iki kazandı.
Mevduatta yüksek faiz ortamını artık geride bıraktık. kırk altılardan politika faizinin kırk iki buçuklara, yani üç yüz elli baz puanlık bir gerilemeyle birlikte geri düşmesini bekliyoruz.
Dolarsa yatırımcısının yüzünü güldürmedi çünkü altı ayda yüzde on ikiye yakın arttı.
Doları tutmak açısından Merkez Bankası'nın bir politikası olduğu için dolar yatay bir şekilde seyrediyor.
Borsa yatırımcısı da üzgün. altı aylık getirisi sadece yüzde bir nokta on dokuzda kaldı.
Maalesef kaybettirdi.
Kazandırmayan da aslında enstrüman borsa ama Haziran ayının son günlerinde on bin üzerine kendi taşıdı. Sene sonunda borsada beklendiğimiz endekste on sekiz binler seviyesi.
En kötü yatırım aracıysa petrol oldu. Yatırımcısını zarara uğrattı. altı ayda yüzde on bir nokta dört kaybettirdi.
yetmiş sekiz dolara kadar yükselmişti ama şu anda altmış beş liraya kadar geri çekilmesini bekliyoruz.